Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi bayan yelek örneği anlatacağım. Örneğimiz için böyle mor renginde orta kalınlıkta ip kullandım. üç numarada şişim var. Örneğimiz böyle değerli izleyicilerim. Böyle hafif, kolay bir örgü. Arka yüzü bu şekilde, ön yüzü de bu şekilde. Bakın. Şimdi bugün sizlere iki tane örneğini anlatacağım. Bir örneğimiz için üç ilmek, arasında da iki tane ilmeğimiz var. Toplamda beş ilmeğe ihtiyacımız var. Yani bir örnek ara beş ilmek üzerinden modelimizi yelek yaparsanız uygulayabilirsiniz. Şimdi hemen e, örneğe başlayalım. Alt ucunu böyle iki düz iki ters lastik yaptık. Sizler yapacağınız modele göre lastiğini ayarlarsınız. Hemen modelimize başlayalım değerli izleyicilerim. Şimdi ilmeklerimi attıktan sonra bakın arka yüzden örneğime başlıyorum. Kenar ilmeğini şöyle ördüm. Sonrasında hemen yanında iki tane ilmeğimi düz örüyorum. üç tane de ilmeğimi ters örüyorum. Yani iki düz, üç ters olarak modelime arka yüzden başlıyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Abone olmak ücretli değil. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimden sonra bakın yine iki tane burada araşı ördüm. Şimdi burada üç tane olan düzümün bir ilmek doladım. Şöyle hemen üç tane ilmeğimi aynı anda topladım. Bir ilmek çıkardım ve bir ilmek doladım. Yine iki tane ilmeğimi araşı örüyorum. İkinci modeldeyim. Bir ilmek doluyorum. Sonra üç tane ilmeğimin şöyle içinden bir ilmek aldım ve bir ilmek doladım, bıraktım. İki araşa, kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Arka yüzde iki düz, üç ters olarak modele devam ediyorum. iki düz, üç ters. Sıramı bu şekilde tamamlıyorum.
Şimdi ön yüze geldim. Ön yüzde yine önce kenar ilmeğimden sonra iki tane buradaki haroşayı örüyorum. Şimdi buradaki üç tane ilmeğimin önce bir tanesini ördüm düz, bir ilmek doladım. Yine ikisini sola doğru bir alıyorum. İki tane haroşa, bir ilmeği düz ördüm, bir doladım. İkisini sola doğru bir aldım. Yine iki tane haroşa örüyorum ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi arka yüzdeyim. Arka yüzde görüldüğü gibi örüyorum bakın. Düzleri düz örüyorum. Tersleri ters. Yani iki düz, üç ters olarak örüyorum. Yine devam ediyorum. üç ilmeğimi ters, iki ilmeğimi de düz örüyorum. Şimdi ön yüze geldim. Ön yüzdeyim. Modelimin son sırasındayım. Kenar ilmeğimden sonra iki tane haroşa örüyorum. Şimdi üç tane ilmeğimi düz örüyorum. üç düz, iki ters. üç düz, iki ters olarak modelimi devam ediyorum. Ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Şimdi arka yüzde görüldüğü gibi örüyorum. iki düz, üç ters. O arada siz örneğimi izleyin. İkinci modelimize geçeceğiz şimdi. Arka yüzde görüldüğü gibi düzleri düz, yani iki düz, üç ters, iki düz, üç ters olarak modelime devam ediyorum. Bir örneğim şu an bitti değerli izleyicilerim. Şimdi ikinci örneğin kuruluşunu anlatalım. Bakın. Şimdi bir örneğimiz bitti. Şu an ikinci örnekteyiz. Yine aynı kenar ilmeğimden sonra iki tane haroşa ördüm. Aynı burada birinci sırada yapmış olduğum gibi bakın. Bir ilmek doladım. Üç tane de ilmeğimi içinden bir ilmek çıkardım ve bir ilmek doladım. Yine iki tane haroşa örüyorum. Yine bir ilmek doluyorum. Üç ilmeğin içinden bir ilmek, yine bir ilmek. İki haroşa ve sıramı tamamladım. Bakın bu birinci modelin bitişi ikinci modelin başlamasıyla örneğimiz tamamlanmış oluyor. Arka yüzde Görüldüğü gibi örüyorum bakın. iki düz, üç ters. iki düz, üç ters olarak modele başlıyorum. Bu ikinci örneğimiz. Arka yüzde bir değişiklik yok aslında. İlmekleri gördüğünüz gibi öreceksiniz. Ön yüzde sadece bakın iki ters. Şimdi burada üç ilmeğin birini ördüm düz, bir ilmek doladım, ikisini kesiyorum. Yine iki tane ilmeğimi haroşa örüyorum. Bir ilmeği düz, bir doluyorum. İkisini kesiyorum. Ve sıramı böyle devam ettiriyorum şu an. Ön yüze geldiğimizde son sırası olacak örneğimizin. Harika yelek oluyor bu modelden. Daha önce de paylaşmıştım değerli izleyicilerim bu örnekten yelekler örmüştüm. Bayan yelekleri, bebek yelekleri de yapabilirsiniz. Çok kolay bir örgü. Şimdi görüldüğü gibi örüyorum bakın. iki ters, üç düz. iki ters, üç düz. iki ters, üç düz olarak modele devam ediyorum. Arka yüzde de aynı şekilde bakın. iki düz, üç ters. Tam tersi. Ön yüzde üç düz, iki ters, arka yüzde de üç ters, iki düz. Ve sıramı tamamladım. Şimdi son olarak hemen bu sırayı yapalım, videomu tamamlayalım. Şimdi iki tane burada haroşam var. Bir ilmek doladım. Üçünü aynı anda kestim. İçinden bir ilmek, iki haroşa. O arada siz örneğimi yakından izleyin. Ben de sizinle örmüş olduğum örneği gösterip videomu bitirmek istiyorum bugünlük değerli izleyicilerim. Bakın şöyle örneğimiz şu şekilde. Morun üstünde de gösterelim. Umarım örneğim anlaşıldı. Beni izlediğiniz için herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.